Kıymetli dostlar, selam ve sevgiler kıymetli gönül dostlarım. Efendim Bartın Safranbolu arasından selam olsun kıymetli dostlar. Muhteşem bir manzaranın içerisindeyiz. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Hakikaten seyrine doyum olmaz bir manzaralar oldu. Dün akşam itibariyle efendim Bartın'ın birçok bölgesi böyle muazzam güzelliklere büründü. Rabbim güzelliklere zeval vermesin. Hakikaten insanın aklını başından alan doğal güzellikler. Kar hakikaten her bir bölgenin ihtiyacı kıymetli dostlar. Muhteşem bir efendime söyleyeyim su kaynağıdır kar. Kar olmazsa bereket olmaz. Kar olmazsa efendim doğa tabiat dengesini bulamaz kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi şu an biz de Bartın'a doğru ilerlerken muazzam görüntülerle birlikte seyrine doyum olmaz manzaralarla birlikte seyahatimizi gerçekleştiriyoruz kıymetli dostlar. Hakikaten e, hani kartpostallar derler ya, o misalidir. Muhteşem görüntülere ev sahipliği yapan bu cenneti ala güzellikler kıymetli gönül dostlarım. Selam olsun güzel manzaralardan, Batı Karadeniz bölgesinden hepinize kucak dolusu selam ve sevgiler kıymetli gönül dostlarım.